Herkes bize üstad diyor. Herkes e, üstad olmayı e, garantiledik. Üstad diyorlar. Şimdi ben bu üstattan dolayı size bir fıkra anlatayım. E, siz de biraz gülün. Marina Santaş, e, hola amigo e, ve benvindo. Şimdi adamın biri pet shop'a gidiyor, e, kuş alacak. Benim iki tane kuş var burada, ötüşüyorlar şimdi. Ben şimdi yanlarına gidersem susarlar. Adam kuş alacak. Gidiyor. E, kafesin birinde bir tane kuş. Altına not yazmış. Türkçe konuşur. yirmi beş lira. Ha, sonra ikinci kafese yaklaşıyor. İngilizce konuşur. elli lira. Sonra üçüncü kafese gidiyor. Türkçe, İngilizce konuşur, birbirine çeviri yapar. yetmiş beş lira. Sonra dördüncü kafese gidiyor. Ee, yüz elli lira. Yani yetmiş beşten bir anda yüz elliye çıkıyor. Altında konuştuğu dil yok. Şimdi adam diyor ki ya beyefendi bak bu Türkçe konuşuyormuş, bu İngilizce, bu da çeviri yapıyormuş. Bu, bu neyi, ne yapıyor, bu neyi söylüyor? Niye yüz elli lira? Pet Shop'taki kuşu satan adam diyor ki valla biz onun bugüne kadar konuştuğunu görmedik. E susan kuşu yüz elli lira mı? Orayı da bilmiyoruz. Peki e, niçin yüz elli lira? Diğer kuşlar buna üstad diyor. Ama bu konuşu, kuşun konuştuğunu görmedik. Şimdi bize de sağ olsun bir takım arkadaşlar üstad diyor. Ee, bizde çeviri yok, meviri yok, işte bir şeyler yapıyoruz demek ki. Ee, bu üstadlık kavramını almışız. Ee, bundan dolayı da e, bize böyle hocam, üstadım diyen herkese de çok teşekkür ediyoruz.